Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta Diyorlar ki adlı eserinde edebiyat ve gazetecilik alanında, alanlarında tanınmış on sekiz kişiyle yaptığı görüşmeleri bir yazı dizisi haline getirmiştir. Evet, bu eser Ruşen Eşref Ünaydın'a aittir. Cevabımız C'dir. Bu parça aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alınmıştır? Bir daha dünyaya gelmek mümkün olsaydı hangi mesleği seçerdiniz? Ben mi? Tereddüt etmeden aynı mesleği, yani romancılığı. Romancılıktan daha zevkli meslek var mı diye devam ediyor. Ve sonra daha uzun seneler yaşayın ve yaşatın üstad. Size çok teşekkür ederim. Edebiyat tarihimiz için kıymetli bilgiler verdiniz. Sanatınız hakkında mühim noktaları aydınlattınız. Evet, bu bir mülakattır ve mülakatın son kısmını görmekteyiz. Cevabımız D'dir. Mülakat türünde en çok kullanılan anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki söyleşmeye bağlı anlatımdır. Çünkü mülakatı yapan kişi mülakat yapılan kişiye soru sorar, o da cevap verir. Yani bu bir söyleşme. Cevap D'dir. Bu parça aşağıdaki türlerden hangisine örnektir? En çok hangi eserinizi seversiniz? En çok Kiralık Konak'la Yaban'ı severim. Niçin diye e, tekrar soru geliyor ve açıklama devam ediyor. Karşılıklı konuşmalar, söyleşmeler devam ediyor. Evet, bir mülakat yapıcı var ve e, karşı tarafta da Yakup Kadri Karaosmanoğlu var. Kiralık Konak ve Yaban'dan anlamaktayız. E, yani burada bir mülakat söz konusu. Cevap D'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım türlerinin hangisinden yararlanılmıştır? Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile yapılan bir mülakat görmekteyiz ki mülakatta söyleşmeye bağlı anlatım tercih edilir. Cevap D'dir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Parça e, Hıfzı Topuz adlı bir kişinin Necip Fazıl Kısakürek'le yaptığı mülakata örnektir. Mülakatın bir parçası. Bu anlamda A, görüşme için birinci kaynak kişi tercih edilmiştir ki o da Necip Fazıl'dır. B, söyleşi sorularla devam ettirilmiştir. Evet, Hıfzı Topuz soruyor, Necip Fazıl e, cevap veriyor. C, görüşülen kişinin yazma sürecine dair sorular sorulmuştur. Mesela sizin şiir anlayışınızda büyük değişiklikler oldu. Başladığınız zamanki şiir türlerini bırakıp başka türlere yöneldiniz. Siz şiirden ne bekliyorsunuz? Şiiriniz nasıl bir topluma sesleniyor? Görüldüğü gibi bu da doğru. D. Görüşmeyi gerçekleştiren kişi samimi ve saygılı bir üslup kullanmıştır. Az önceki okuduğumuz sorular buna örnektir. E. Kapalı, yoğun bir anlatım benimsenmiş denmiş. Oysa açık, anlaşılır, sade bir anlatım var. Cevap E'dir.
Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Burada birinci işaret yani virgül yanlış kullanılmıştır. Neden olduğuna bakalım. Başladığınız zamanki şiir türlerini bırakıp başka türlere yöneldiniz. Bırakıp sözcüğü bir zarf fiildir ve devamında başka zarf fiil yok. O halde zarf fiil eki almış kelime bir tane ise ve devamında başka kelime yoksa burada virgül kullanılmaz. Dolayısıyla cevap A'dır. Bu parçada aşağıdaki sözlerden hangisi yanlış yazılmıştır? Parçamızda orada her şeyi söylüyorum ifadesinde her şeyin bitişik yazımı yanlıştır. Şey kelimesi daima ayrı yazılır ve görüldüğü gibi her şey burada B seçeneğinde verilmiş. Cevap B'dir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Dil sade ve açıktır. Eski edebiyatımızı çok okur muydunuz hanımefendi? Eskiler arasında hissinizi en fazla okşayan şairler hangileriydi? Evet, dil açık, sade görüldüğü gibi. B. Edebiyat çevresinden biriyle yapılmıştır. Eski edebiyatı okuma, sonra eskiler arasında hissinizi en fazla okşayan şairler. Demek ki edebiyat çevresinden biriyle konuşuluyor. C. Mülakat türünde bir metindir. Evet, doğru. D. Karşılaştırmadan yararlanmıştır ki vardır karşılaştırmalar. Örneğin o vakitler sabahlara kadar dirseklerim yazıhane üstünden kalkmazdı. Yani geçmişle bugün yazar tarafından karşılaştırılmış. E. Görüşmeyi gerçekleştiren kişi yönlendirici tavır takınmıştır. Bir yönlendiricilik yok. Doğrudan doğruya soru sormuş. Dolayısıyla cevap E'dir. Bu parçada aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Yanlış kullanım noktalı virgül için karşımıza çıkmakta. O zamanlar ben eski divanları okurdum. Leyla, Şeref divanları, fakat Muhlis Paşa divanı ki diye devam ediyor. Bakınız, fakat bir bağlaçtır. Bu tür bağlaçlardan önce veya sonra herhangi bir işaret kullanılmaz. Noktalı virgül yanlış olmuştur. Cevap C'dir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ahmet Hamdi Tanpınar'la yapılan bir mülakat örneği görmekteyiz. A. Soruları soran kişi çeldirici sorular sormuştur. Bunu söylemeyiz. Böyle bir durum yok. Doğrudan sorularını sormuş. B. Söyleşmeye bağlı anlatım tercih edilmiştir ki mülakatın en önemli özelliklerinden. C. Edebi terimler kullanılmıştır. Mesela mizah, hiciv, sonra roman, doğru. D. Öğretici bir metinden alınmıştır. Mülakat öğretici metinlerdendir. E. Örneklemeye yer verilmiştir. Bu da söylenebilir. İşte en mühim sual. Bende daima bu cins ayrılıklara rastlanır. Fakat doğru düşün, fakat doğru düşünürsek bu pek de imkansız değil. Fransızların état poétique dedikleri şiir hali e, her zaman elde edilen bir hal değildir diye devam eden bölüme bakarsak burada örnek e, verilmeye başlanmıştır. E, bir önceki cümleyi e, daha inandırıcı kılmak amacıyla. Dolayısıyla cevabımız A'dır.
Aşağıdakilerden hangisi röportaj yazılarının özelliklerinden biri değildir? B, C, D ve E röportaja ait özelliklerdir. A'da ise böyle bir durum söz konusu değil. İşlenen konu bireysel olmalıdır. Ancak kısmen toplumsal, sanatsal olay ya da olguya dayanabilir. Tam tersine ağırlıklı olarak işlenen konunun toplumsal olması gerekiyor. Cevap A'dır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi röportaj yazarında olması gereken özelliklerden biri değildir? Nesnelik özelliklerden biridir. Parçamızda öncelikle bir takım araştırmalardan söz edilmekte. Mesela kütüphanede, arşivde, devlet dairesinde bunlar nesnelliği gerektirir. Ayrıca fotoğrafçı titizliği de nesnelliği gösterir. Bilgiçlik söz konusu değil. Çok yönlü çalışan, röportaj yazarlığı ayrı bir ustalığı ve yan alan becerilerini gerektirir. Bu da çok yönlülüğü gösterir. Ciddilik de söz konusu. Bakınız, sırnaşık ve terbiyesiz olmadan, bu da ciddiliği gösterir. Kurallara uyan da diyebiliriz. Haddini bilerek insan haklarını da çiğnemeden soruşturma yapacaktır. Yani kurallara uyacaktır. Cevap B'dir. Bu metin için bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri söylenebilir? Birincisi, dil sade ve anlaşılırdır. Edebiyatımızın hangi, hangi istikametlerde ve nasıl gelişmesine taraftarsınız? Edebiyat bence sanatkarın düşündüğü ve duyduğu bir fikrin ve bir hissin ortaya atılması, tamim edilmesi demektir. Yani bir nevi propagandadır. Yani dil sade anlaşılır görüldüğü gibi bu söylenebilir. iki. Nesnel anlatımdan yararlanmıştır ki öznelik ağır basıyor. Mesela cevap cümlesi tamamen röportaj yapılan kişinin kendi ifadesi veya mülakat yapılan kişinin. Demek ki bu söylenemez. üç. Soru cevap tarzında oluşturulmuştur. Evet, sorular ve cevaplar var. Bu da tabii ki söylenebilir. dört. Amerikan röportajına örnektir. Bunu söyleyemeyiz. Amerikan röportajında e, sonunda belki söylenmesi gereken en çarpıcı ifade başta söyleniyorsa burada doğal bir akış var. Demek ki bu da söylenemez. bir üç söylenebilir. Cevap B'dir. Bu parçada söz edilen röportaj türü aşağıdakilerden hangisidir? Yazıya en kuvvetli yönüyle girilir. En son söylenmesi gereken kelimeler en önce söylenir. Okuyucunun hiç beklemediği bir girişle karşılaşması, ilk paragrafın sürpriz uyandırması, giriş bölümünün adeta şok bölümü olması bu tip röportajın en önemli özelliğidir. Bu özellikler Amerikan röportajına ait özelliklerdir. Cevap D'dir. Bu parçada söz edilen röportaj türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu röportajda yazar konuyu işlerken yazıya kendini katar. Konu hep ben ekseni etrafında döner. Yazar konuyu anlatırken yazıya kendini katar. Konuyu kendi ekseninde anlatır. Bu tarz en eski röportaj biçimi sayılmaktadır. Bu röportaj Alman röportajıdır. Cevap B'dir.
Bu parçada adı geçen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet döneminden önce Türk Edebiyatı'nda mülakat türünde az sayıda ürün verilmiştir. Tanzimat döneminde yazılan Rüya adlı eserde mülakat tekniği kullanmıştır ki bu eser Ziya Paşa'ya aittir. Cevap A'dır. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine örnek gösterilebilir? Parçamızda belli bölgelerin bir şekilde tanıtıldığını görmekteyiz. Mesela Bozkır ıssız, uzaktan bir göl göründü. Bozkır'a el işi kağıdı gibi yapıştırılmış. Yanında Malya Devlet Çiftliği var diye devam ediyor ve sonra mesela orada e, araba değiştirmek lazım geldi. Yerköy ile Yozgat arası otobüs buldum diye devam ediyor. Demek ki bir yörenin, bölgenin tanıtımı varsa bu röportaj olabilir. Cevap B'dir. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci kişili anlatım kullanılmıştır. Evet, bakınız, toprak damlı köyleri geçtik. Biz geçtik anlamında birinci kişili anlatım vardır. B. Betimleyici ögeler vardır. Bozkır ıssız, uzaktan bir göl göründü. Bozkır'a el işi kağıdı gibi e, yap, e, yapıştırılmış. Burada da betimleme görmekteyiz. Zaten parçamızın büyük bir kısmında betimleyici anlatım söz konusu. C. Sadece kurallı cümlelere yer verilmiştir. Yani devrik cümle yoktur demek istiyor seçeneğimiz ki bu yanlış. Örneğin yüz, yüz o yüz değil şimdi. Burada değil yargılı denen kelime, yani cümle devrik. Açıldı gülümsedi. Hep gülümseyen bir yüz. Bakınız açıldı ve gülümsedi yüklemleri yine sonunda değil, devrik. Demek ki C söylenemez. D. Benzetme kullanılmıştır. Az öncekine baktığımızda bozkıra el işi kağıdı gibi yapıştırılmış benzetmedir. E. Yinelemelere yer verilmiş. Bu da söylenebilir. Örneğin güren güren ikilemesi yinelemeye örnektir. Ayrıca bu yüze, bu güleç yüze, sonra bu yüz. Bakın bunlar da yinelemedir. Yani tekrarlama. Cevap C'dir. Numaralarla gösterilen yazarlar ve harfle belirtilen eserlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yaşar Kemal'e ait eser Bir Bulut Kaynıyor'dur. D'yi koyuyoruz buraya. Halil Aytekin'in eseri Doğuda Kıtlık Vardı. Sonra Ruşen Eşref Ünaydın'a ait olan eser Diyorlar Ki. Devamında Nurullah Berk'in eseri Ustalarla Konuşmalar ve Oktay Aras'ın eseri Edebiyatçımız Konuşuyor. Bu sıralama C'de verilmiştir. Cevap C'dir. Aşağıdaki mülakat röportaj karşılaştırmalarından hangisi yanlıştır? A, B, C ve E'deki karşılaştırmalar doğru. D'de yanlışlık var. Röportaja eklenen görseller kısıtlıyken mülakatta kullanılan görsel malzeme de oldukça geniştir denmiş. Tam tersi aslında. Röportajda görsellik daha önemlidir. Cevap D'dir.
Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Betimleyici ögeler bulunmaktadır ki ağırlıktadır bu. Yüzlerce koyun nehrin kenarına gelince önce tereddütle karşılıyor suya girmeyi. Suya yakın olanlar arkadakilerin baskısıyla sıkışıyorlar ve birer birer atlamaya başlıyorlar nehre. Betimleyici öge vardır. Ayrıca burasından da anlaşılacağı üzere öyküleyici anlatıma da başvurulmuştur. B. Yinelemeye başvurulmuştur. Burada yine birer birer ikilemesi yinelemeye örnektir. C. Benzetmelere yer verilmiş, benzetme yok parçada. D. Birden fazla duyuya seslenilmiştir. Görüyoruz zaten. Bakınız. Ayrıca e, bir anda bütün koyunlar suya giriyor. Vadi su ve meleme sesleriyle inliyor. Demek ki işitme de var. Cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A. Ben artık böyle işlere karışmayacağım. Yok bir bozukluk. B. Sınav gününü hepimiz heyecanla bekliyorduk. Yine yanlışlık yok. C. Siz bu apartmanın kaçıncı katında oturuyorsunuz? Bir bozukluk yok. D. Bu köylerin hiçbirine elektrik götürülmemiş. Bir yanlışlık yok. E. Olayların buraya gelmesinin birçok nedenleri vardı. Birçok çokluk bildiren bir sıfat olduğu için onun belirttiği ismin çoğul eki alması bozukluğa neden olmuştur. Birçok nedeni vardı olmalıdır. Cevap E'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Anlatım bozukluğu A'da yapılmış. Beton binaları dikerek çevreyi çirkinletmek istiyorlar. Çirkinletmek olmaz, çirkinleştirmek olabilir. Demek ki yapı yanlışlığından kaynaklanan bir bozukluk yapılmıştır. Cevap A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir anlatım bozukluğu vardır? Tamlanan görevindeki sözcüğün yerini tutan ilgi zamirinin cümlede kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Bu tür bir bozukluk A'da vardır. Fakir illerdeki doğum oranı İstanbul'dan yaklaşık yirmi kat fazladır. Sanki İstanbul'dan fazladır. Halbuki İstanbul'unkinden yaklaşık yirmi kat fazladır olmalıdır. İstanbul'un doğum oranından yani buradaki ki doğum oranı ifadesinin yerini geçmektedir. Dolayısıyla ki'nin kullanılmaması anlatımı bozmuştur. Cevap A'dır. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Podyumda yaşanan bu güzel olay bize modelin güvenilirliğini gösterildi. Gösterildi olmaz, bu olay gösterdi olmalıdır. Yani fiili edilgen değil etken olmalıdır. E, bunun kaynağı da E'de belirtilmiş. Yüklemin etken fiil yerine edilgen fiil olarak kullanılmasından kaynaklanıyor. Cevap E'dir. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Model uçak meraklı, uçak meraklıları, model uçaklar ve meraklıları temalı. Evet, bu temanın ismi bu olduğu için bu yazım doğru.
Bir fotoğraf yarışmasına katıldılar. on bir Haziran'da sona eren bir tarihle beraber olduğu için Haziran'ın H'si büyük olmalıdır ve Haziran'dan sonra gelen çekim eki bu şekilde kesmeyle ayrılmalı. Bu yanlış olmuştur. Devam edelim. bin doksan sekiz eser, bir sayı bu şekilde yazıyla yazılmışsa ayrı yazılır. Doğrudur. Türkiye'de ve dünyanın farklı ülkelerinde, bu dünya tabii ki gezegen olan dünya değildir. Yani bilimsel, terimsel bir kullanım söz konusu değil. Günlük kullanım, o halde bu şekilde yazımı doğrudur. Türkiye Model Uçak Federasyonu Başkanı. Evet, bu da yazım olarak doğrudur. İkide yanlışlık vardır. Cevap B'dir. Yukarıdaki parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Sizinle başından geçen ilginç bir hadiseyi paylaşayım diyen kişi bu hadiseyi bize anlatacağı için burada iki nokta doğrudur. Ayrıca Trabzon'a uçakla gidiyoruz. Bakın burada da aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Ambar kapaklarını açık gören koyunlar bütün yemleri yemiş. Yanlışlık yok. B. Çocuklar birbirlerine bakarak birçok şeyi öğrenirler. Yanlışlık yapılmamış. C. Kendi işinin yanı sıra başka işlerle de ilgileniyordu. Yanı sıra ayrı yazılmalıdır. Bitişik yazımı yanlıştır. D. Yere düşürdüğü kalem tıraşı son anda fark etmiştir. Bir yanlışlık yok. E. Sağanak yağmurda sırılsıklam olmuştum. Yanlışlık yok. Cevap C'dir. Yukarıda numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Annesi gül koklasa ağzı gül kokan çocuk, ağaç içinde ağaç geliştiren tomurcuk. Bakınız, koklasa şart ekidir. Bakın buradaki sase. Dolayısıyla şart ekinden sonra burada olduğu gibi tek şart eki varsa virgül kullanılmaz. Bu yanlıştır. Sonra ağaç içinde ağaç geliştiren tomurcuk, demek ki devam edecek, eksik bırakılmış, üç nokta doğru. Çocukta uçurtmayla göğe çıkma, çıkmaya gayret. E, çocukta gayret şeklinde düşünürsek doğru. Sonra karıncaya göz atsa niçin, nasıl ve hayret. Bakınız niçin, nasıl eş görevli sözcükler diyebiliriz. Yani sorular bunlar. Arada virgül doğru. Sonra ve hayret. Yani cümle bitirilmemiş, eksik bırakılmış, kesintiye uğramış. üç nokta doğru. Cevabımız A'dır.